Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Değerli arkadaşlarım, bizde bir söz vardır. Allah insanı kuru iftiradan sakınsın diye. Montreux Sözleşmesi'nden rahatsız olan emekli amiraller bir açıklama yaptılar. Onların iradesi dışında açıklamanın metninde bazı değişiklikler yapıldı. Onların iradesi dışında birilerinin aracılığıyla gece yarısı bu açıklama yayınlandı. Onların iradesini suistimal edenler iktidara yakın olanlardır. Yani saraya yakın olanlardır. Saray buradan bir darbe iması çıkarmak istedi. Darbecilik çıkarmak istedi. Arkasından da dönüp bak işte C H P, bunun arkasında C H P var dedi. Ne oldu? Ay ne oldu? Hani C H P vardı? Ya C H P ile ilgili tek kelime bile yok. Tek kelime. Devlet senin elinde. İstihbarat senin elinde. Polis senin elinde. Jandarma senin elinde. Ve kalktın utanmadan, sıkılmadan beni suçladın. Utanmadan, sıkılmadan. Ya devlet yalan söyler mi Allah aşkına ya? Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan bir zat yalan söyler mi ya? Yalan diyorum, yalan ya. Onun için diyorum ya, Allah insanı kuru iftiradan saklasın diye. Makama bakın, hırsa bakın. Kibire bakın, böbürlenmeye, büyüklenmeye bakın. Koltuğu uğruna yapmayacağı ve satmayacağı hiçbir şey yoktur. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Devlet, her seferinde söylerim. Devlet akılla yönetir, akılla. Bilgiyle yönetilir, bilgiyle. Erdemle yönetilir, erdemle. Ahlakla yönetilir, ahlakla. Adaletle yönetilir, adaletle. Tam tersini yapıyorlar. Kibir deseniz var. Ahlaksızlık deseniz diz boyu. Büro memurundan en tepeye kadar. Pudra şekerlerini kimse unutmadı. Balık baştan kokar demiş atasözü. Atalarımız diyor bunu. O yüzden her türlü iftiraya hepimizin hazırlıklı olması lazım. Biz vatanımızı seviyoruz. Biz bayrağımızı seviyoruz. Biz ülkemizi seviyoruz. Biz insanımızı seviyoruz. Biz insanlarımız arasında ayrım yapmıyoruz. Biz eğer bir çocuk yatağa aç girerse biz o akşam rahat uyumuyoruz. Biz saraydan beslenmiyoruz. Saray beslemeleri değiliz. Biz alın terimizle kazandığımız parayla geçinmesini biliyoruz. Biz ahlaklıyız, biz erdemliyiz.
Değerli arkadaşlarım, bu söylediklerimi gerek ben, gerekse milletvekili arkadaşlarım gittikleri her yerde özenle anlatıyorlar. Vatandaşın nabzını tutuyorlar. Geçen hafta ben Sinop'taydım. Ekonomi masamız Malatya ve Adıyaman'daydı. Milletvekillerimiz ve parti meclisi üyelerimiz de Yalova, Karabük ve Kars'a gittiler. Diyorlar ya C H P çalışmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalıştığı kadar hiç kimse çalışmıyor. Bir saatin dakikalık ölçümü içinde Türkiye'deki olayları yakından izliyoruz. Milletvekillerimiz de izliyor. Halkın nabzını tutuyoruz. Ve dolayısıyla aldığımız parayı, aylığı hak etmeye çalışıyoruz. Yan gelip yatmıyoruz. Saraydan medet ummuyoruz. Birilerinden avanta almıyoruz. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Çünkü biz halkın partisiyiz. Çünkü biz yandaşlar için değil, vatandaşlar için çalışıyoruz. Ve biz vatandaşlarımız arasında hiçbir ayrım yapmıyoruz. Bizim özelliğimiz bu değerli arkadaşlar.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.